Bardakçılar Köyü'nde iki bin yirmi bir yılında yıkılarak yerine yenisi yapılan ve yapımı tamamlanan seksen metrekare kapalı alana sahip köy Camisi yeniden ibadete açıldı. Çanakkale'nin Çan ilçesine bağlı Bardakçılar Köyü Camisi'nin yeniden ibadete açılması dolayısıyla düzenlenen etkinlikte çevre köylerden İmam Hatipler Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okudu.
السماء وما كنا منزلين.
Bu camide emeği geçen herkese, katkısı bulunan herkese teşekkür ediyorum. Bugünü gösterdi bize Allah. Bir buçuk senede bitirdik camimizi. Bugün de açılışını yaptık. Hayırlısıyla yıllarca kullanılır inşallah. Herkese hayırlı olsun. Bugünü gibi korunmasını istiyorum caminin.
İlçe Müftüsü Mustafa Ekin tarafından okunan duanın ardından topluca kılınan öğle namazını mütakip vatandaşlara pilav, keşkek, tatlı ve ayran ikram edildi.
Utanırdı. Böyle bir soruyla muhatap olduğunda.